Evet, evet efendim, sizin için çalışıyoruz.
Sen şunları okyanusa at.
Tamam efendim.
Karanlık hiptonik. Acele edin. Kargaşa ağı. Merhaba. Merhaba. Gölge el. Yanlış sanıyorsun. Delinmez karanlık. Bunlar burunlarını kullanırlar. Onun icabına bakar. Hmm, ayna saldırısı. Nöbetçilerin icabına bakarım. Kara karmaşa. Karanlık ağı.
Hayır. Değerli kraliçen çok meşgul galiba. Sen ne yapmayı düşünüyorsun sevgili kralım?
Marian, geliyorum.
Kesin şunu cadılar.
Sana öyle geliyor. Kardeşlerim.
Ses perdesi.
Hey Bloom.
Aa, küçük bir arkadaşlarının seni yalnız mı bıraktı yoksa?
Sen hiç merak etme. Biz buradayız ve seninle ilgileniriz.
Hayır. Yeniden yapacaklar.
Aa!
Morpix kalkanı. Durun. Darcy nerede?
Sürpriz. Hayır. Al bakalım.
Hayır.
Arama parametrelerini geniş tuttuğun sürece bir şey olmaz.
Karanlığın derinliklerinde benim için bir sır yok artık.
Hoşçakalın periler. Şu işi.
Hazır olun.
Aa!
Hey! Ne oluyor böyle? Ne oluyor?
Kontrol edemiyorum.
Aa, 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 hey, bu da ne? Hey, aa!
Bloom'u yakala ve bize getir.
Gelin.
Dediğini yap Marian.
Bloom! Ah! Griffin, bizi hayal kırıklığına uğrattın. Ah!